Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Minecraft Survival üçüncü bölümüyle karşınızdayım. İkinci bölümü izleyenler için diyeyim. Yani en son e, bildiğiniz gibi köyü, evimizi kaybetmiştik ve o videoda <laughs> evimizi kaybettik, böyle öldük. Bir tane bir ibni okçu öldürdü. Böyle biraz odun falan vardı, kemik falan, oklar falan vardı. Ve zaten geldik. Zaten etimiz de üçe düşmüş demek ki yani e, şeyimiz yoktu hiç. Tamamdır. Yani ben zaten videoyu çekiyorum. Zaten birinci ve ikinci bölümü e, izlediğiniz e, izlediyseniz zaten görebilirsiniz. Ben zaten böyle videoyu bitirdiğimde bölümden çıkıyorum. Zaten hep videolar videoya videoyla gidiyorum yani. Ee, tamam. Oh. Bak, şimdi en son ne yapacaktık ya? Dört tane okum vardı, ne güzel oldu. Şuralarda bir yerde e, oradan zaten biz gelmiştik. İkinci bölümde oradan gelmiştik zaten. Bayağı böyle koyun vardı. Tabii evin evi bulma acelesi vardı. O yüzden e, şimdi ben koy şimdi ben bir yün için şey mi yapayım yoksa ev gitmiş. Ben şimdi evi bulmaya çalışıyorum. Gidip yani şimdi koyunu öldürmeye mi çalışıyorum? Bir de elle yani elle. Hiçbir eşyam yok. Bir tane bir madene bakayım derken o şelaleden indik. Bir tane okçu varmış. Okçuyu da görmedik zaten artık. Yani bizim de bir zırhımız yok yani. Zırh yapmamız lazım. Demir bulmamız lazım. Ona bak. Koyu tavşan kendi mi öldü yoksa biri mi onu? Neyse. Şimdi ben bu bölümde hiç dışarı çıkmayacağım artık. Hep böyle. Şu kılıcı da atayım.
Kılıcı da at sandığa. Bunu da at sandığa. Tamam. Taş kazma bitene kadar bakalım. Demir bulabilecek miyiz? Zaten evimizde hem hem maden hem de ev yani. Boşuna maden aramaya gerek yok. Zaten evimizde beleş var. Evde beleş var zaten. Şöyle hem yeri bir sekizli böyle bir demir ya da hep demir çıksın ya. Bir demir set çekelim önce. Böyle bir içinde böyle bir zırhımız olsun. Önce, önce taş kılıçla, taş kılıç diyorum, demir kılıçla demir kazma yapacağız zaten. İlk işimiz o. Hatta önce taş demir kazma. Önce demir kazma zaten. En önemlileri o olduğu için. Yani bir de şöyle aşağıya doğru böyle bir kazalım. Şöyle biraz da ileri doğru. Şöyle bir toprak kazalım. Niye böyle toprak çıkıyor? Şöyle kaz bunları. Gizli yol gibi <laughs> oldu. Neyse. Sağda, solu da, önü de, arkayı da her tarafı kazacağız. Yani her tarafı, her yerde şu an mesela demir olabilir. Ya da başka bir şeyler de olabilir. Kaz mesela o demiri. Ben şu an görüyorum yani. Bir de burayı araları da kaz. Kaz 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 kaz. Neyse biz buradan böyle devam edelim. Hadi demir bulana kadar. Ve taş kazma bitti. Ne yapıyorsunuz lan?
Zaten ben buraya kasma koymuştum. Devam edelim biz. Soldan mı devam edelim? Hadi oğlum ya. Çıksana. Ben de böyle bir yere kazarken baksana tam böyle düz yani. Hiç şekli falan hiç bozmadan. Hı? Neyse ben böyle böyle devam edeyim. Gene aynı. Taş taş taş. Nereye kadar acı? Burayı da kazdım. Yeter lan artık hadi ya. Hadi kazma bitene kadar böyle kazacağım ha. Ve kazma bitti. Ve sonuç. Bok. Bayağı gitmişim ha. Devam etsem mi lan? Ya da boş ver. Etme devam. Bir saniye dur şu Fanta'mı içeyim. Ah, devam edeyim hadi.
Al şunu, al şunu. Sopa bitene kadar. Al şu tatlıyı bakın. Şöyle. on bir, on bir, on iki. Tamam. Sonra da buradan böyle iki, altı tane var. Hadi yok lan, iki tane balta yeter. O kadar abartmayalım. Hiç, hiç, hiç şey yapasım yok. Hiç uğraşasım yok. Dışarı çıkmaya falan. Kalsın bu kazma şeyler. Kazmaların hepsi bende kalsın. Daha iyi. Ama meşalemiz az. Yok, kömür yok mu oğlum? Var. Yaparız. Problem yok. En son biz buradan gitmiştik. Burayı, burayı full böyle gideceğim abi. Full gideceğim. Bakalım ne bulacağız en sonunda. Vay yeter la artık. Vazgeçtim. Gideceğim, başka şeyler bulacağım. Başka e, madenler bulacağım. Ne arkadaş? Vallahi demir hariç her bloktan çıktı anasını.
Buranın katman kayasına gelene kadar kazacağım abi. Hep kazacağım. Bu video yüzden o iki bölümden ne uzun sürecek. İlk bölüm on üç, hayır on yedi dakika ilk bölüm. İkinci bölümde on üç dakika sürmüştü. Bakalım üçüncü bölüm kaç dakika sürecek? Bu ne lan? Oh be! Sonunda bulduk. Katman kayasına geleceğim dedim ya, o yüzden de demir çıktı. Sonunda be. Tam sekiz tane çıktı. Oh be. Sonunda. Ye ye ye. Oh yeah. Devam. Oo, sonunda artık demirler çıkmaya başlıyor. Şöyle biraz alanı genişletelim. Vay, buradan da bir sekiz tane yok. Buradan dört tane. Yok, sekiz tane. Buradan da. Değil mi? Lan. He, doğruya vardı. Buradan altı tane çıktı galiba. Aynen. Güzel güzel. Gene ben aynı konumdan devam edeceğim hadi. Şöyle bir meşale koyalım biz. Güzel güzel. Dördüncü bölümde de bu demirleri kullanırız. Hemen koş meşaleye ya.
Bu kazma, bu kazma bitsin. Sonra videoyu bitireceğim. Vallahi bitireceğim. Bu ne ya? Yok abi yok. Ben bitiriyorum. Oo, bu nedir la? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu serinin devam, devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucumuz ve Instagram ismim açıklamada. Eğer Discord'da sunucumuza, sunucumuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki linke basıp gelebilirsiniz. Her videonun açıklamasını koyuyorum Discord'u. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.